Değerli kardeşlerim, 145. ayetle devam edelim sohbetimize. Ayetlerin manasını anlayalım, itibarlı bilgileri alalım. Boş yere ya bilelim, konuşalım ya da bilmiyorsak susalım, öğrenmeye çalışalım. Dille kulak ikisi birlikte çalışmaz. Biri çalışır. Biri çalış, ikisi çalışıyorsa biri mutlaka başka bir şey devreye girer. Ya kulak anlamaya çalışır, ya dil konuşur, kulak kapanır. İkisi çalışmaz. İkisi birlikte çalışmaz. Biri durur, biri çalışır. Biri durur, biri çalışır. Ve onun için levhalarda her şeyden yazdık. Levha. Belki bugün levhalar yazılıyordur. Hani bugün büyüklerin, evliyaların filan birçok levhalarını yazmışsınız ya, Musa'ya levha vermiş. Bakın kitap levha oldu. Bunu şimdi anlayabiliyor muyuz? Neler anlıyoruz? Kitap levha oldu. Her şeyden yazdık. Öğüt ve hükümlerin ayrıntılarına dair her şey. Öğüt ve hükümlerin ayrıntılarına dair her şey. Geçmiş Musa'dan bahsetmiyor. Bugünkü Musa'dan. Musa'ya yüklemiş, tecelli etmiş. Orayı hazırlamış. Bu şekilde olacağın, senden örnek olup yaşayacaklar. Tohumları atacağın, vakti geldi miydi bana dönüp geleceksin, hayatını bitireceğim demiş. Onu da zamanla Allah bilir. Dedi ki, haydi bunları sıkı tut. Bunları sakın unutma, sıkı tut Musa'ya. Kavmine de emret, onları ne güzeliyle tutsunlar. İleride sizi o fasıkların yurduna göndereceğim. Eyvah! Kavim fasıklar yurdu. Bu iç içe yaşayan bir milletten bahsediyor. Musa'nın yaşadığı. Yine Türkiye'den bahsediyor. Yurduna, sizi o fasıkların yurduna, yani iki yüzlü. İki yüzlü insan, zikzakçı, bugün başka yarın başka. Zor zamanında Müslüman, rahata kavuşunca diliyle Müslüman, farklı Müslüman, sözünde durmayan falan, yeminini bozan, yani alkış için her şeyi yapan, makam için her şeyi yapan, bencilliği, enaniyetini ben biliyorum demeden kurtaramayan, hatta o kadar kibar inanıyorum fiziğini gösteren insanlar var dünyada şu an. Firavunlar var, yani yöneticiler var, kimler bilemeyiz tabii. 146. ayet. Yeryüzünde haksızlıkla büyüklenenleri, haksızlıkla büyüklenenleri. Bakın büyüklenme hak varmış ama haksızlıkla büyüklenenleri ayetlerimden uzaklaştıracağım. Buyurun. Neye karşı büyükleniyor insana? Musa'ya karşı, Musa'nın getirdiklerine karşı. Ayetlerimden uzaklaştıracağım. Kulaklarını sağır edeceğim. Nasıl sağır edecek? Başka şeylerin hevesini koyacağım. Ya ne? Makam üstüne makam yağdıracağım başlar. İtibar üstüne itibar. Pöf pöf üstüne pöf pöf. Alkış üstüne alkış. Mal üstüne mal. Mülk üstüne mülk. Nefislerini abartacağım. Şak şakınan ayetlerimden uzaklaştıracağım. Bugünkü yöneticiler.
Bütün mucizeleri görseler de ona iman etmezler. Evet, başlarından aşağı yağdırdım diyor. Dün Müslümandı, sonradan kafir oldular. İman etmezler. Niye? İki yüzlü oldular diyor. Doğru yolu görseler de onu yol tutmazlar. Ama o yola inanıyormuş gibi yaparlar. Fasıkları şimdi anladık mı? Yukarıdaki anlattığı 145'teki. Fasık'ı anladık mı? Evet, doğru yoldayız, onu kabul ediyoruz derler, uymazlar. Eğer sapıklık yolunu görürlerse onu yol edinirler. Sapıklık ne? Kıskançlık ve enaniyet. Yol edinirler. Makam hevesi. Yol edinirler. Çünkü onlar ayetlerimizi yalanlamayı adet etmişler ve onlardan gafil ola gelmişlerdir. Bugün gafil değil mi adamlar? Etmeyin kardeşim, etmeyin. Bunları anlamaya çalışın. Var mı anlamak isteyen? Yok. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete der gibi bir şey. Bunu sonra onaylayacaktır dedi ya, denizde boğuldu. Bakalım denizde kimler boğulacak? 147. ayet. O zaman anlayacağız Firavun yöneticilerin Firavun olduğunu. Hangi ülkenin, hangi toplumun insanlarıysa. 147. ayet. Bunlar itibarlı sözler. İle sizin konuştuğunuz gibi sözler değil. Sizin açıkladığınız gibi sözlerdir. Zamana matuf. Bugün, bugün, bugün ve bundan sonra olacak olayları anlatıyor. Ayetlerimiz ve ahiretteki karşılaşmayı yalanlayanların bütün işledikleri boşa gitmiştir. Birçok insan devlete, millete hizmet ediyorum demiştir. Yalanlayan ayetleri ahiretteki karşılaşmayı, ahiret unuttular. Şimdi Osmanlı güdümü, Osmanlı arması, makam sevdası, alkış sevdası, anılma sevdası, fetih sevdası. Allah unutuldu. Fetih sevdası. Ne için yapıyorsun desen durur, Allah için yapıyorum diyor. Yalan niye konuşuyorsun? Ya buyur. Bütün işleri boşa gitmiştir diyor. Dikkat edelim. Çünkü ayetler inkar edilmiş. Niye? Musa'nın ayağını bastığı yere basmamış. Bir de Musa'ya sırt dönmüş. Ayet anla diyor. Gedele işin yok mu demiş. Ayet getirdi Musa sana. Bugünün Musa'sından bahsediyoruz. Musa konusu var burada şu. Biz senden görüşüyoruz ya demiş demek ki. Evet. Herhalde çekecekleri sırf kendi yaptıklarının cezasıdır. İleride çileleriniz var. Hangi ülkenin, hangi toplumun var. Bunları birlikte göreceğiz. Hafizan Allah, Allah ülkemizi, milletimizi, ordumuzu, askerimizi, polisimizi, tüm emniyet güçlerimizi, kendi insanımızı, bütün insanları korusun. Ama bu bizim temennimiz, duamız. Hepimiz bu geminin içindeyiz. Ama Allah zalimlerin Durumunu görmüş. Görmüş niyetlerini, iki yüzlü olduklarını görmüş. Makam sevdalı olduklarını görmüş. Velakin yaptıklarınızın cezasını vereceğim diyor. Büyük suçlular çünkü diyor. Büyük suçluyu da ikiye katladı. Hem de suçlu demiyor. Büyük suçlular diyor. 148. ayet. Musa'nın arkasından kavmi tutmuş takılarından bir dana, böğüren bir heykel edinmişlerdi. İşte bugünkü Osmanlı arması. Bugünkü Osmanlı arması bu ayetin göstergesidir. Türkiye'de yaşanan, biz cihat yaptık, fetih kazandık, Osmanlı armasını dikin. Allah'ın ismi neredeydi? Peygamberlerin ismi neredeydi? Osmanlı bunlardan yüce miydi yoksa? Niye yalan fırında? Osmanlı'yı benim kadar da kimse sevmez olmaz. O sonra Osmanlı derken o kadar saygılı, itaatkar bir insan ki Osman dediğiniz insan, Allah onun için o ismi anılmay. Ama peygamberlerin adı, Allah'ın adı var. Allah'ın şanı var. Neden Allah'ın ismi değil de Osmanlı armaları? Bu yalakalıklar niye? İşledikleri boşa gitti diyor. Musa'nın arkasından kavmi tutmuş takılarından bir dana, böğüren bir heykel edinmişlerdi. Böğürüyor, böğür böğür böğürüyor şimdi bu heykel. Onun kendilerine bir söz söylemediğini ve bir yol göstermediği görmemişler miydi? Yol mu gösteriyor size? Yapmayalım, yapmayalım. Felsefe, ırkçılık yapmayalım, yapmayalım. Para, heykel, altın, mal, mülk. Ondan kurtaran maşallah denir, maşallah kendi kurtarmıştır. Fakat onu tanrı edindiler ve zalimdiler. Ona güvendiler. O felsefeye güvendiler. Makamlarına, paralarına, mallarına, mülklerine, güçlerine, kuvvetlerine, kudretlerine güvendiler ve zalimdiler. Zalim olmuşsunuz, hiç farkında değilsiniz, Müslümanız diyorsunuz. Zalim olmuş, ayet diyor. Kimler olmuş bilmiyoruz. Belki Suudi Arabistan, Türkiye, Suriye, İran, Irak, ne bileyim belki başka ülkeler. Niye zulmediyorsun diyen insanlar kendileri zalimdir. Çin'e niye zulmediyorsun? Örnek koymuyorsun ortaya, zulmediyorsun sen. O da senden örnek alıyor. Sen öyle yapıyorsun diye. Ne iş? Ortaya bir örnek koy. Zalim olmuşsun, o da senden örnek alıyor. Bunlar aynı şeyle, levhalarla karşılaşacaksın. Ne zaman ki ellerine kırağı düşürüldü, gerçekten sapıtmış olduklarını görünce, kırağı düşürüldü, dondu, uyuştu, kırağı düştü. Görünce andolsun ki Rabbimiz merhamet etmez ve bağışlamazsa muhakkak hüsranda kalanlardan olacağız dediler. Rabbimizden biz ayrılmışız, hiç haberimiz yok diyorlar. Pişmancalık başlıyor, başlayacak. Ne zaman? Denizde boğulduktan sonra.
Hangi ülke, hangi toplumlar, hangi milletler? Bilemiyoruz. Onu olduğu zaman anlayacağız. Hafizan Allah, tekrar söylüyoruz. Allah milletimizi, ordumuzu, emniyet gücümüzü, tüm insanları, bizim insanlarımızı, tüm yeryüzündeki insanları korusun. Ama Allah ona eyvah diyor. Pişmancalık ne zaman oluyor? Başına geldiği zaman. Ama daha önceden de çektiğin sıkıntılar, Müslüman olduydun, Müslümanım zannediyordun. Rahata kavuşunca dilim Müslüman kelimesi, gerisi yoktur. Taklitlerden ne zaman kurtaracağız? Evet, kalanlardan olacağız dediler. Hüsrana uğrayanlardan, yani Musa'dan uzaklaştırılmışlar. Hüsran demek uzaklaştırılmış, ayırma. Allah peygamberini zalimlerden uzak kılmış. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Burayı anlayabildik mi? <laughs> Anlamaya çalışalım. Yoksa Musa levhalarını insanlar için getirmiştir. Ama merhamet etmezse, Allah merhamet ederse ne eder? Peygamberi yakın kılar size. Musa'sını size yakın kılar. Merhamet etmediyse yanınızda yüreğinize uğramaz. Olay bitmiştir. Çünkü hüsranda kalanlardan olacağız dedi. Hüsranda kalmışsınız. Eyvah, bağışlamazsa. Bağışlamak için çareler aramakta fayda çok büyük.